Sosyal medya fenomeni olarak tanınan ve sonrasında D J olarak çalışmaya başlayan Hakan Kakız, şimdilerde Survivor'da yarışan Yasin Obuz'un kendisine beş yıl önce attığı mesajları ortaya çıkardı. Kakız, Survivor Barış hakkında da ilginç bir çıkışta bulundu. Survivor'ı yakından takip eden ve sık sık sosyal medya hesaplarından program ile paylaşım yapan Hakan Kakız kendisiyle tanışmak isteyen Yasin'in mesajlarını ifşa etti. Yasin mesajlarda "Hakan nasılsın, ben Yasin, müsait olunca görüşürüz" diyerek telefon numarasını göndermiş. Kakız ise Yasin'e "Tamam canım, kaydettim, haberleşiriz" cevabını vermiş. Yasin'in mesajlarının ardından aynı yarışmada olan oyuncu Barış ile ilgili bir iddia ortaya atan Hakan Kakız, "Survivor Barış'ı yıllar önce Instagram'dan takibe almıştım. Bana D M atıp benden sana iş çıkmaz yazmıştı. Kendisini takibe alan birinin ona yürüdüğünü falan sanan şizofren biri bence aklıma geldi yazayım dedim, dedi.